Eski eşin yani sizin de damadınızın uzaktan akrabası telefon attığımız demiş. Hanımefendi günaydın.
Müge Hanım.
Buyurun efendim.
Ee, Narin orada yerden göğe kadar haklı ve söylediklerinin tek kelimesi yalan değil. Hepsi gerçek. Aslı evet Özgür'e kaçtı. Bilerek kaçtılar ve kandil gecesi e, Ramazan'da kandil gecesi kaçtı.
Kadir Gecesi.
Narin'i hürriyette ışıklarda dilendiriyordu kocası. Neler çektiğini ben çok iyi biliyorum Müge Hanım.
Bu olay zor.
Hmm.
Hı?
Nane de işkence ederdi Özgür demişsiniz öyle mi?
Ben elinden elinden alan kişi benim, benim Müge Hanım. Elinden el alan kişi benim.
Ciğerime kadar patlattı benim, daha ne yapması mı var?
Ne yapıyormuş? Aslı da ağzında neymiş?
Sakızla gülüyor.
Sakızla gülerdi. He, damadı işkence ederken annesi de onu seyredip gülüyor muydu?
Evet evet aynen öyle Müge Hanım.
Ya bir şey söyleyeceğim, bunun cezası yok mu ya?
Var canım, olmaz mı ya?
Bıçakla bile darbe vuruyor bacağına. Özgür.
Yani bunların ki tabii hukuki durumu ayıklamak için ilk önce kimin elinin kimin cebinde olduğunu ayıklamak lazım.
Ya bak ben Özgür hakkında hiçbir şey konuşmak istemiyorum demiyorum. Ya onun ne hali varsa görsün.
Karma karışık bir durum. Normal statüde her suçun bir cezası vardır.
Ha, bu suç değil mi yani?
Ya, Müge Hanım, suç olarak da ele alınır. Ahlaka aykırı durum da olur, edebe aykırı durum da olur, örfümüze, adetimize aykırı durumlar da olur. Bütün bunların, yani bir insanın mutlaka cezaevine girmesi suçlu olması değil. Kamu önünde, kamu vicdanında mahkum olması bana göre en büyük cezadır. En büyük ceza top
O beni, o bana yetmiyor.
tatmin etmiyor bazı kişileri bunlar. Ama huk, hukuken
Yani annem diyor ya, annem diyor eve geliyor yani. İnsanın annesi eve gelince mutlu olur.
yani bu nasıl bir şey?
Şey, bakın şimdi Aslı Hanım kız kardeşinize telefon attığımızda.
Ah.
Şengül Hanım, Şengül Hanım günaydın.
Günaydın.
Aslı tüm hayatımızı mahvetti demişsiniz.
Evet, bak kız kardeşimi ben söyleyeceğim. Sadece çok küfür etmeyeceğim. Benim yeğenim, yeğenim Narin olan annesi konusunda çok haklı. Çok haklı. Çok sefil, ziyan yaptı annesi onu Ramazan günü mübarek Kadir Gecesi onun kocasının yatağına benim yeğenimin kafasını kazıdı kocası, sokağa çıkardı, dilendirdi, uyuşturucu tattırdı. Onun kelepçesi vardı ayağında. Benim abim onu evde sanıyordu saat gece dokuz. Ama Mert bu kelepçesini gittiği kocasıyla, damatıyla aldırmış Ankara'ya. Bir an önce kaybetti. Bir Benim annemi bir ay ölmedi, öldürdü, vefat ettirdi.
Anladım hanımefendi, anladım. Teşekkür ediyorum. Yani aslında bunu şey yapmıyorum ama belki Narin'i de işte e, bu kadar niye öyle yaptın demeden önce.
Hırçın olmamın sebebi işte onlar benim evet. Müge abla. Bu kadar hırçın olmamın sebebi onlar yani.
Ama ben senin yine doğru yaptığını düşünmüyorum Narin. Yani keşke hayatını sürdürmek için hep bir erkeğe ihtiyacın olmasa. Şimdi tamam Rıfat'ı bıraktın, şimdi gittin Hayri'ye.
O çok zor durumlar geçirdi. Hep yanındaydım onun zaten.
Hayri de yeni ceza... Ne, neymiş suçu Hayri'nin?
Eski cezaları varmış. Onları yattı işte, bitirdi.
Ama neyle ilgili? Uyuşturucuyla mı ilgili? Neyle ilgili?
Yani her, benim de vardı abla. Herkesin hataları olabiliyor. Herkes hata yapabiliyor. O da dört dörtlük insan değil.
Tamam da...
Ben de dört dörtlük insan değilim.
Tamam da Narin'cim biraz da böyle bir kendi başına kalsan da bir hayatını kurmaya çalışsan, ondan sonra biriyle tanışsan, şimdi ondan ona ondan ona, şimdi bu Hayri de seni geldi bu adamdan kaçırdı. İnsan çoluklu çocuklu kadını kaçırana da ben saygı duymuyorum. O da bir düşünmüyor.
Da kaçırmadı ki, ben kendi zaten isteğimle gitti.
O da bir Rıfat'ı düşünmüyor. Ya bir erkek bence bunu yapmamalı. Senin kar- sen gidip birinin karısını kaçırırsan gelir senin karını da kaçırırlar.
E biz ama yeni zaten tanımıyoruz Müge abla birbirimizi. Bu on birlik on iki günlük bir e, birliktelik, beraberlik değil yani.
Ay bilmiyorum vallahi Narin'cim, çok üzüldüm ben senin yaşadıklarına.
E peki madem böyle bir şey yapıyorsun.
Yani ben sana tek başına olup yardım etmeni isterim. Sen bir tek başına kalmalısın. Bir kendi ayaklarının üzerinde durmalısın. Yani Özgür'den neydi o? Ertuğrul muydu? Ertuğrul'dan Rıfat'a, Rıfat'tan Hayri'ye. E bak hiç aradığında bulamıyorsun böyle. Çünkü yangından kaçarken doluya tutun, ne derler, yağmurdan kaçarken hep doluya tutulmuşsun.
Öyle de e, bu sefer hata değil yani abla. Gerçekten değil. Gerçekten ben bu sefer mutlu olacağım, bunu biliyorum.
Ah bir tanem ama daha otuz iki yaşındasın ama çok gençsin.
Bunu da yaşarız, görürüz. Yapacak bir şey yok yani.
Ben sana söyledim. Sonunda söyledim.
Sen konuşma oradan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Yine yasa dışı işlere bulaşma olasılığın yüksek olan e, bir birliktelik yaşıyorsun Narin. Buradaki ana sorun bu. Senin tek başına ayaklarının üzerinde durup e, herkes gibi e, hani işine gidip işinden gelip çocuklarına sahip çıkacağı bir düzene gitmiyorsun. E, hiç kimseye tabii demiyorum ki cezaevinden çıkan biri yine suç işleyecek ama e, böyle yoğrulmuş bir aile yapısından, yani suçla yoğrulmuş, yasa dışı işlerle yoğrulmuş bir aile yapısından gelip hala o düzenden kurtulmaya yönelik bir adım atman gerekiyor.
Tabii ki.
Umut ediyorum ki bu adımı atarsın. Ee, ama hani bu gidişle sanki o adımı da biraz zor atacaksın gibi bir hissiyat içindeyim ben de.
Ben de diyorum.
Rıfat ne diyorsun? Geldi son sözlerini söyle.
Ablam bir şey söyleyebilir miyim?
Ben Narin'in baskı altında olduğunu düşünmüyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim? Hani sen bana diyorsun ki git hayatımdan çık. Ben öyle bir şey demiyorum sana. Ben biliyorum senin nasıl biri olduğunu.
Hı.
Nasıl merhametli olduğunu da biliyorum.
Ha, hala baskı altında olduğumu mu düşünüyorsun?
Yok baskı değil ki.
Ne? Zorla mı?
İşte alışkanlık bir şey diyecektim.
Tamam dur, ne diyor?
He.
Evet söyle.
Ha. Şimdi tamam. Bu sefer ben kabul ediyorum.
Hı.
Ben bu kalbime yine söz geçiremiyorum ama Tamam, her şey gönlünce olsun.
Allah razı olsun.
Tamam.
Senin de.
Yine de e, ben senin yanındayım. Niye çocuklarımız var?
E, tamam.
Ha, yanındayım derken hani he bir saniye.
Ben de sana görüşmeyiz, görüştürmem de demiyorum.
Benim benim çocuklarım var diye tamam görüşülür edilir ama ben bugüne sana bugüne kadar bir tane elimi bile kaldırmamışımdır değil mi?
Tamam. Evet.
Çünkü e, bunu da söyleyeyim. Özgür'den geldiğin günden beri saçım bu kadardı.
Tamam, daldan dala atlamayalım. Daldan dala atlamayalım.
Efendim?
Ne diyorsun son sözün, evet.
Yani bütün e, her şeyinle ben onun yanında oldum. Bütün kalbinle, bütün e, üzgünlüğünle ayağa ben kaldırdım onu ben çünkü. Bu, bu şekilde bana yapması çok hata. Çok ben yıprandım. Dün o, yani otelde bunu anlatayım.
Haklısın, evet haklısın. Ben sana haksızsın demiyorum.
Yerden yere vurdum kendimi. Hatta
Ben sana sadece sen de artık kendi hayatına bak diyorum.
Narin bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Narin bir şey söyleyeyim mi? Bilmiyorum ama tamam e, benle mutlu olmadın. Yine ben kendimi tutamıyorum zaten, sesim titriyor. Tamam benimle mutlu olamadın. Allah onunla beraber senin yolunu açık etsin.
İnşallah hepimizi.
Ama bunu söylüyorum, ben damatlık giyemedim. Sen de hiçbir zaman gelinlik giyemesin inşallah.
E giyemedim zaten.
Evet.
Söylemene gerek yok.
Ben ikimizin bir hayali vardı. Bir damatlıkla gelinlik giyecektik. Çocuklarımızı sünnet yaptıracaktık değil mi? Hiçbir zaman. Giyinme. Yani tamam eğer boşanmak istiyorsan abla bizi hani istiyorsanız bu dakikasında da hani boşayabilirsiniz. O onun e, gönlünden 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 gelebilir.
Tabii yan odaya ben zaten bir aile mahkemesi kurulmasını rica ediyorum buradan Adalet Bakanlığı'ndan, evet.
Hani bak yok ben bunu burada söylüyorum. Gönlünden ne geçiyorsa yine ben ona bir şey demiyorum. Yine ben ona el kaldırmam. Yine ben onu bir yerde gördüğüm zaman hayatta vurmam.
Bak kendine de zarar verme, ona da zarar verme, sen de yolunda git.
Sadece yok ben yolumdayım zaten. Ben sadece ona ya hiç kimse ona zarar vermesin.
Bak sonra daha kötü haberlerle burada sizi anmak istemiyorum.
Yok abla yok. Zaten öyle
Ben Narin'in doğru yapmadığını düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum zaten de.
Ee, ama yapacak da bir şey yok. Onun hayatı, onun kararı.
Tamam ol, olabilir, olabilir. Sadece Narin bak ben senin yanında yokum. Kendine dikkat et. Ben kimseye güvenmiyorum. Ben senin nasıl biri olduğunu da biliyorum. Çok hata yapıyorsun ama ben son, sonra ben seni çeviriyorum ama öyle dalga geçer gibi de bakma. Biliyorum seni zaten.
dalga geçmiyorum. He.
Ama kendine dikkat et. Bir sorun olduğun zaman yine ben numaramı değiştirmeyeceğim.
Tamam.
Çünkü beni arayınca çoklarımla görüşeceksin.
Ya bir sıkıntın olursa da beni arayabilirsin diyorsun.
Evet. Beni ara.
Teşekkür ederim ben de.
Bu da dünkü tavrına göre bana biraz fazla medeni geldi.
Ama
Buna da çok inanmadım ama şimdi ben de <laughs> diyeceksiniz buna da fazla inanmadım ama eğer bak bu kafada gidersen arkandayım.
öyle değil. Yok ablam. Yok ablam öyle değil. Ablam şimdi ben kalp kırmak istemiyorum.
Yok düzgün konuştu. Dün de konuştuk biz onunla.
Yok.
Hı.
Ben kalp, ben kalp kırmak istemiyorum.
Hı hı.
Ben ben ağzımdan kötü bir laf da çıkmaz. Hayatta çıkmamıştır.
Tamam, sen de biraz böyle yüz verme yalnız. Böyle kavga ettiğinde ayrıyla mayrıyla bilmem neyle. Böyle insanlara da yüz
Yok canım olur mu artık
Yok.
verip anlatabiliyor muyum?
abla öyle şey?
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.
Ay.